Merhabalar, Uluslararası Abamer Ergoterapi ve Hareket Eğitimi Merkezi'nden ben ergoterapist Dilara Ayna Kocadeniz. Bugün sizlere vestibüler duyu hakkında bilgi vermek istiyorum. Vestibüler sistem, yer çekimi ve fiziksel dünya arasındaki iletişimi oluşturur. Vestibüler duyu sayesinde hareketimizi, başımızın pozisyonunu, yönümüzü ve ne hızlı hareket ettiğimizi algılayabiliriz. Vestibüler sistem, sinir sistemimizin en temel yapı taşını oluşturur. Vestibüler sistem fonksiyon bozukluğunda hızlı ve kuvvetli baş sallama, merdiven inip çıkmada zorluk yaşama, salıncak, kaydırak gibi oyunlardan kaçınma, risk almaktan kaçınma, yürüyen merdivenler ve asansörlerden korkma, sürekli temkinli olma ve yavaş hareket etme, rotasyonel hareketlerden kaçınma, ayakların yerden kesildiğinde huzursuz olma gibi durumlar gözlemlenebilir. Siz de çocuklarınızda bu gibi durumları gözlemliyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz.